En sevdiğim kupamın kulpunu kırdım. Yapıştıracağım ama o yüzden şuraya koydum. Bu arada yeni videoma hoş geldiniz. Güzel bir kahvaltının ardından video başlatayım dedim. Dün misafirim vardı akşam. Çayımı biliyorsunuz. Annemler de yemeğe bendeydi. Cihangir'le sabah çok güzel bir kahvaltı yaptık böyle. Dünden işte poğaçam vardı. Yanına kuymak yaptım, yumurta haşladım. Oğluşumla güzel bir kahvaltı yaptık. Bayağı da bol çay demlemiştim. Kahvaltıdan sonra Cihangir'in beslenmesini hazırlayıp hızlıca onu okula götürdüm. Geldikten sonra birazcık daha çay keyfi yaptım. Dedim ki bir video başlatayım. Elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Bir dönem her gün atıyordum. Tekrar o dönemlere dönmek istiyorum. O yüzden bir videoyu kapatıp bir videoyu başlatacağım. Çekmek sorun değil de bu edit işi biraz sıkıntı oluyor. Yani hemen editleyemiyorum. Birazcık daha uğraştırıyor insanı. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Dünden yemeklerim de var. Şimdi güzel bir Türk kahvesi keyfi yapacağım inşallah. Double yapıp içelim bugün.
Şöyle sessiz, sakin oturdum ve sadece kahvemi içtim, sodamı içtim. Hiçbir şey yapmadım. Sadece oturdum yani. Marketten neler aldım hemen bakalım. 2 ayran almaya gidip dünyaları alıp geliyorum. Cihangir'i okuldan da aldım. Şimdi evdeyiz. Akşam daha 5 olmadı ama hava o kadar karanlık ki şu an. Küçük bir yoğurt aldım şöyle. Filtre kahve aldım. Kırmızı mercimek aldım. 2 tane soda aldım. Artık sodayı azaltacağım. Çok fazla soda içiyorum. Ayran aldım Cihangir'in beslenmesi için. Türk kahvesi. Mantı. Havuç aldım paketli. Pudra şekeri aldım. Ve de bir tane margarin aldım. Şöyle altılı rulo aldım. Bitmek üzere rulom. Son bir tane kaldı, onu kullanıyorum. Bir de şunu aldım. Mutfak spreyi. Çiçeğin markasının limon kokulu yağ çözücü, bir denemek istedim. 25 lira gibi bir fiyatı vardı. Fiyatı çok uygun geldiği için bir denemek istedim. Şimdi bunları yerleştirelim. Şimdi ben Cihangir'i aldıktan sonra işte market alışverişini yerleştirdim. Sonrasında Cihangir'in okul çıkışları böyle bir yarım saat kadar bir telefon hakkı oluyor. O yarım saat telefonla oyun oynuyor. Ben de o sırada yemeğimizi falan hazırladım. Dünden tarhana çorbam ve bezelye yemeğim vardı. Onları ısıttım, güzelce karnımızı doyurduk. Daha sonra bulaşık makinesini boşalttım. Yıkamıştı bulaşıklarımı. Bulaşık makinemi boşalttım. Şimdi sizinle birlikte kurabiye yapacağız. Sonrasında da dolaptaki yufkamla kaşarlı sigara böreği yapıp buzluğa atacağız. Çünkü cuma günleri Cihangir'in börek günleri oluyor ve börek götürüyor. Buzlukta bulunsun istedim. Akşam, yani şimdi onları halledelim sizinle. Bu da sürekli yaptığım bir kurabiye. Tarifine çok girmeden hızlı bir şekilde sizinle yapalım. Akşam yatmadan önce de güzel bir duş alır yatarım diye düşünüyorum. Şimdi kurabiyemizi yapalım.
Yeni takipçilerim belki sorarlar video, hani tarifini. O yüzden çok hızlı bir şekilde anlatacağım. Bilenler burayı hızlı hızlı geçsin. Yarım margarin koyuyorum ben böyle 125 gram kadar. Bir yumurta, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyuyorum. Tarifte bir çay bardağı diyor ama bana çok yağlı geldiği için yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket şekerli vanilin. Daha sonra bunları karıştırdıktan sonra bir çay kaşığı kadar kabartma tozu ve 5 çay bardağına yakın ya da 5,5-6 ununuzun şeyine göre, hani yapısına göre 5 çay bardağı kadar da un ekliyorum. Yumuşacık böyle ele yapışmayan bir hamur elde edip küçücük küçücük şekillendirip fırına atıyorum. Fırından çıkıp ilk sıcaklığı çıktıktan sonra da üzerine pudra şekeri serpiştiriyorum ya da pudra şekeri artı tarçın karıştırıp üzerine dökebilirsiniz. Aşırı lezzetli, aşırı güzel oluyor. Benim böyle 5 çayı tariflerim arasında vazgeçilmez bir tarifimdir bu kurabiye tarifi. Şimdi hızlı bir şekilde yapalım. Un ve kabartma tozunu henüz eklemedim. Burayı şöyle bir yoğuralım. Kabartma tozunu bir çay kaşığı kadar atıyorum. Azar azar un ekliyorum. Bir konuda fikrinize ihtiyacım var. Şimdi ben böyle bir iki gün video atmayınca çok güzel yorumlar alıyorum. Nerelerdesin, özledik, hani lütfen video at gibi, işte her gün atsan izlerim gibi çok güzel yorumlar alıyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdi bazılarınız da hani uzun video istiyorlar. Lütfen videolarını uzun tut. Ama şimdi şöyle, her gün video atsam, işte günlük vlog atsam videoların uzun olma süresi nereden baksanız bir 12-13 dakika, 15 dakika falan oluyor. Uzun video atabilmem için benim 2-3 gün çekim yapmam gerek. Sonra bir de bunun editlemesi var derken böyle bir 3-4 gün videosuz kalıyorsunuz. Videosuz kalınca da yorum alıyorum nerelerdesin diye. Ben de hemen böyle editleyip atmak istiyorum. O yüzden şimdi bir şey soracağım size. Video günleri belirleyip haftanın 2-3 günü mü uzun vlog atayım? Yoksa her gün video izlemek istiyorsanız böyle günlük vloglar çekip işte 12-13 dakikada olsa sizlerle paylaşayım mı? Yani en çok nasıl bir şey yapalım, bunu nasıl bir düzene koyalım bilmiyorum. Tabii ki her gün günlük vlog atamam. Ama müsait olduğumda atabildiğim günlerde her gün atmaya çalışırım. Ama diyorsanız ki hem uzun olsun hem belirli günleri olsun videoların, gün belirleyelim. Uzun vlog atalım. Yorumlara bekliyorum sizi. Bana bir fikir verin. Şu video işini bir ayarlayalım artık. Evet, hamurum da hazır. Yumuşacık, ele yapışmayan çok güzel bir hamur elde ettim. Şimdi şekil vereceğiz bunlara. Dün poğaça yaptığım tepsiye yapacağım. Yeniden bir yağlı kağıt israfına gerek yok. Çünkü dün bu yağlı kağıdı yeni açmıştım. Şimdi iyice şöyle bir Hiç şeker falan atmıyoruz hamuruna arkadaşlar. Sadece üzerine dökeceğimiz pudra şekeri şekerini veriyor. Minicik minicik şekillendirelim. Tam bir lokma kurabiye. Böyle ağzınıza aldığınız an dağılıyor. Çok güzel oluyor. Küçük küçük yapalım. İyice küçük yapalım. Hem çok çıksın hem de küçük küçük daha tatlı duruyorlar. 180 derece 15 dakikaya atıyorum. Ben bir yufka böreği sardım. Şimdi diğer yufkaları sarıyorum. Şöyle sos yaptım arkadaşlar. Süt, yağ ve su, birazcık da tuz. Kaşar rendeledim. Bu kadar kaldı hatta. Şöyle 4-5 yufkam kaldı. Onları da saralım sizinle birlikte. Bu arada kurabiyelerim de çıktı. Birazdan göstereceğim onları da. Beni bir hararet bastığı için bir soda açtım. İçerisine limon attım. Bir yandan da sodamı içiyorum. Geçen kahvaltıya gelen misafirime aynı bu böreklerden sardım. Kaşarlı. O kadar sevdiler ki. Yağda kızarttığına emin misin? Çünkü çok hafif ve çok lezzetli olmuş dediler. Ben açıkçası bu sigara böreğini yağda kızarmış seviyorum. Bilmiyorum yani sanırım yaptığım bu sostan kaynaklı mı güzel oldu, yumuşak oldu. Hep bu şekilde bir sosla yapıyorum ben sigara böreğini. 3 yufkam vardı. İkisini böyle sarayım dedim. Bir tanesiyle de yarın şey yaparız. Kahvaltıya gözleme yaparız.
Buzluğa koyalım. Şöyle kalan bir adet yufka burada. Şurayı bir silelim ki buzdolabı poşetleri ıslanmasın. Şimdi iki tane okula götürüyor Cihangir. İkiden fazla istemiyor. Okula götüreceği zaman kızarttığım için de canı çekiyor. Okula gitmeden <laughs> önce de yemek istiyor. O yüzden iki okulda iki evde yese, bir tane de ben yesem 5, 10, 15. 3 poşet yapalım. Beşer tane. Poşetin birine 6 tane koyalım. Son poşetimiz. 3 poşet sigara böreklerim hazır, buzluğa gidecekler. Kurabiyelerim de piştiler. Üzerine pudra şekeri ve tarçın dökülecek. Bir kısmını pudra şeker tarçın dökeceğim. Bir kısmına sadece pudra şekeri dökeceğim. Cihangir tarçınlı olanını çok sevmiyor çünkü. Bu yağlı kağıdımı da artık atacağım, tamam yani. Bayağı bir yandı çünkü. Hallettik. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde de mutfağı toparlayalım. Kurabiyelerim burada. Üzerine henüz pudra şekeri dökmedim. Yedikçe dökmeyi düşünüyorum. Böyle ama çok lezzetli gözüküyorlar.
Sıçradı her yere. Şimdi ben duşa girdim. Sonra duştan çıktım. Bayağı bir iyi geldi. Birazcık yorgun hissediyordum kendimi. Birazcık cilt bakımı falan yaptım. Makineye şimdi çamaşır attım. Koyu renkliler yıkansın istiyorum. Onlar yıkanınca onları asarım. Acıktık. Akşam akşam mantı haşlayacağım. Canım çekti. Güzelce mantımızı yeriz ve bu vlogu da burada kapatırım artık. Mantının son halini zaten gösteririm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video düzenini nasıl yapacağız? Onunla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.